Eliz, seninle renkleri öğrenelim mi kızım? Mavi, kırmızı, sarı, yeşil çikolatalarımız var.
Evet anne.
Eliz, şimdi seninle renkler şarkısını söyleyelim mi?
Anne.
Tamam, sen de benimle birlikte söyle ama, tamam mı anneciğim?
Mami neredesin?
Hadi başlayalım. Yeşil çikolata, yeşil çikolata neredesin?
Neredesin?
Eliz, yeşil çikolata hangisi?
Bu, bu, bu.
Evet çocuklar, yeşil çikolata bu. Evet, yeşil çikolatayı bırakıyoruz masanın üzerine. Eliz, hadi seninle sarı çikolatayı bulalım ve sarı çikolata şarkısı söyleyelim. Sarı çikolata, sarı çikolata neredesin? Sarı çikolata hangisi Eliz?
Bu.
Evet, buradayım, buradayım, işte buradayım. Sarı, bunu da buraya koyalım. Şimdi de kırmızı çikolatayı şarkısını söyleyelim.
Nerede?
Kırmızı çikolata, kırmızı çikolata neredesin?
Bu, bu,
Buradayım, buradayım, işte buradayım. Eliz, kırmızı çikolata hangisi kızım?
bu.
Evet, bunu da buraya koyuyoruz.
Bu.
Şimdi son çikolatamız kaldı. Haydi mavi renk şarkısını da söyleyelim çocuklar. Mavi çikolata, mavi çikolata neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Mavi çikolata. Çikolatalarımız burada. Mavi,
Nerede? Mami.
kırmızı, sarı, yeşil.
Evet.
Evet çocuklar, bugün çikolata renk şarkısı söyledik. Hoşçakalın. KANALIMIZA ABONE OLMAYI UNUTMAYIN çocuklar.
Adını.